Herkese tekrardan selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten giriş yapmayı özlemişim. Yaklaşık sizlere 12 gündür video atamıyorum çünkü sınav haftamdayım. Fakat bu sınav haftası sürecinde tabii ki de LGS öğrencilerini bu önemli gün için yalnız bırakmak istemedim. Bu videoda sizlere başlıktan da anladığınız gibi LGS öğrencilerine özel LGS'ye son bir gün kala ne yapmalıyız videosu çekmek istiyorum. Böyle bir videoyu, hani bu tarzda başlıklı bir videoyu ben geçen sene açıkçası kendim çok aradım. Fakat hani bana uygun olan videoyu bulamamıştım. Ben de dedim LGS 2022 öğrencileri böyle bir videoyu benim kanalımda bulsun istedim. Ben sizlere bu videoda LGS bir gün kala geçen sene ne yaptım biraz onlardan ve tavsiyelerimden bahsedeceğim. Zaten çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Şimdiden iyi seyirler. İlk önce sizlere yatıp kalkma düzeninden bahsetmek istiyorum. Ben LGS'ye bir hafta kala sürekli LGS günü gibi erken saatte kalktım arkadaşlar. Hani LGS günü hangi saatte kalkacaksam bir hafta boyunca o saatte kalktım. Sizlere şunu söylemek istiyorum ki kesinlikle LGS günü erken kalkın. Böyle güzelce kahvaltınızı yapın, erken uyanın yani o gün erken başlamasınız. Size bunu tavsiye ediyorum. Ben o gün kim bilir kaç tane alarm kurdum ailemle birlikte. Yani biz bayağı alarm kurmuştuk. Hani herhangi bir olumsuzluk olabilir. Hani alarmlarınızı mutlaka kontrol edin eğer alarmla kalkıyorsanız. Erken kalkma düzeni gerçekten çok önemli. İkinci olarak ise kahvaltınıza dikkat etmeniz lazım. O gün hani böyle sevdiğiniz yiyeceklerden yemeniz lazım sabahı. Mesela ben böyle biraz daha tok tuttuğu için yumurta yemiştim ama mesela bazıları yumurtayı sevmiyor öyle. Mesela sevmiyorsanız yemeyin. Sevmediğiniz ya da böyle mide bulandırıcı gelen sizler hani o sabah açıkçası farklı tatlar falan da denemeyin. Çünkü hani böyle denemediğiniz yeni şeyler denerseniz sınav anında olur da hani bir problem çıkar falan. Sürekli yediğiniz hani kahvaltıda o gün de yiyebileceğiniz gayet normal besinler tüketebilirsiniz. Ayrıca bu besinlerin hani doyurucu olması da çok önemli sınav esnasında herhangi bir problem olmaması için. Sağlıklı doyurucu besinlerle beslenmeniz iyi olur. Şimdi biraz sizlere bana en çok gelen sorulardan bahsedeceğim. Ders çalışmayı ne zaman bırakalım? Ben şöyle söyleyeyim, bu herkes için değişiklik gösterebilir. Ben LGS'ye 3 gün kala ders çalışmayı bırakmıştım. Hani bir hafta boyunca değil de 3 gün bırakmıştım. Kimisi son günde çalışıyor falan ama ben açıkçası size son gün çalışmayı tavsiye etmiyorum. Ki çoğu kişi zaten son gün çalışmıyor ama hani duyduklarım da var ben son günde çalıştım diye. Tabii ki bu sizin tercihinize kalmış bir şey ama hani ben son gün çalışmayı açıkçası tercih etmiyorum. Hatta ben son gün hiçbir şekilde kalem, kitap, defter hiçbirine dokunmadım yani. O gün ailemle birlikte şehir dışında böyle gezmeye, hava almaya gitmiştik bayağı böyle hazırlanıp. Hani temiz hava aldım o gün.
Hatta LGS'den bir gün önce falan kalemimi, silgim falan o gün içerisinde bütün ihtiyaçlarımı giderdim. Hepsinden bu arada yedekli bir şekilde alın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bir üçüncü madde olarak da ona geçiş yapalım. Kaleminiz, silginiz, belgeleriniz kesinlikle hazır olsun. Özellikle kimliğiniz asla unutmamanız gereken bir şey. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Kesinlikle yatmadan önce bunları hazırlayın yani. LGS bir gün kala işte yatmadan önce çantamı, işte kimliğimi, kalemimi, silgim, hani suyum mesela, su da çok önemli. Bunu da unutmayın. <laughs> Çünkü sınav esnasında susadım ben yani. Açıkçası bunlar önemli şeyler. Bunları unutmamalısınız ki hani o gün içerisinde panik yaşamamak için. LGS bir gün kala motivasyon videoları izleyebilirsiniz. Ben açıkçası YouTube'da böyle motivasyon videoları izleyerek de kendimi biraz da motive ettim o gün. Hani gerçekten güzel motivasyon videoları var. Onda motivasyon videoları, başarı falan başlıklı yazarsanız çıkıyor onlar da. Ayrıca LGS günü üstünüze kesinlikle rahat şeyler giyin. Hatta bizim hocamız şey demişti. Pijamayla bile gelebilirsiniz. Gerçekten o gün sizin güzelliğinize, yakışıklılığınıza kimse hiçbir şeye bakmıyor arkadaşlar. Hani istediğiniz gibi kendinize en rahat kıyafetlerinizle gelin o gün. Ben o gün hani eşofman giymiştim üstüme aynen. Hani giyebildiğim en rahat kıyafeti giydim ve saçımı da zaten toplayıp topuz yapmıştım. Saçınızı da bence uzunsa onları da toplayın. Sınav esnasında falan daha rahat edersiniz. Ben öyle düşünüyorum. Ben bir de LGS'ye bir gün kala sürekli LGS'ye birlikte çalıştığım arkadaşlarımla birlikte görüntülü konuştum. O da beni aşırı motive etmişti ama o gün hani biz asla ders konusundan falan bahsetmedik. Birlikte görüntülü konuşup birbirimizi motive ettik, hedeflerimizden falan bahsetmiştik. Hani böyle sizi motive edebilecek arkadaşlarınız varsa LGS sürecinde birlikte ilerlediğiniz kişilerle görüntülü konuşabilirsiniz ya da öğretmenlerinizle falan da olur. Bunlar gerçekten insana motivasyon veren şeyler. Bu arada ben LGS'ye girmeden önceki akşam var ya, o akşam da ben kendim video çekmiştim. Böyle minik bir konuşma yapmıştım. O videoyu da buraya koyacağım. O da böyle çok güzel bir anı olarak kaldı. Şimdi sizler de o videoyu izleyin istiyorum.
Hello, 9 aydır bir yıldan beri çalıştığımız LGS sınavı geldi. Ben heyecanlı mıyım? Aslında çok az bir şey falan heyecanlıyım. Stresim zaten olmadığını düşünüyorum. Yani varsa da bir tık falan vardır. Onun dışında sorular zor mu olacak, kolay mı olacak? <laughs> Şimdi heyecanlandım. Ama bilmiyorum yani heyecanlanacak, stres yapacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yatacağım. Saatlerimiz onu gösteriyor. Umarım sınavım güzel geçer. Hakkımda hayırlısı diyorum artık ve çokça öpüp yatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi videoda bayağı heyecanlıydım akşam. Fakat LGS günü ben herhangi bir şekilde stres falan yapmamıştım. Stres yapmanızı tavsiye etmem zaten. LGS'nin hani sizin zaten normalde çözdüğünüz o onlarca denemeden sonra onlardan hiçbir farkı yok. Ufak tefek heyecanlanabilirsiniz. Bu çok normal. Bu herkesin başına gelen bir şey. Fakat çok da strese girmeyin. Fazlası zarar. LGS'den sonra da ailem bana sürpriz yapıp pasta almıştı. Onun da kesitleri var. Belki ondan da koyarım sizlere.
Özür diliyorum. Çekmemişim videoyu.
Neden? Babam şaka yapıyor tabii ki.
Vallahi çekmemişim.
Ben inanmam, asla inanmam.
Vallahi çekmemişim. LGS'ye veda pastamız.
Evet, şimdi üflüyoruz.
Basılı tutuyor mu?
Sonunda bitti. LGS bittikten sonra gerçekten çok rahatlayacaksınız. Hani bunu size kesinlikle söyleyebilirim. Benim açıkçası LGS zamanı yaptığım hayat düzenim ve bu seneki aşırı farklı. LGS zamanı sadece ders çalışıyordum ama bu sene hayatım çok daha güzelleşti. Dersin yanında yarım bıraktığım spor faaliyetlerime falan da devam ettim. Sizler de böyle olacaksınız. Yarım bıraktığınız, yapamadığınız ne varsa o günden sonra her şeyi tam gaz daha fazlasıyla yapacaksınız. Son zamanlar arkadaşlar sabredin, hepiniz rahatlayacaksınız. Evet, LGS 2022 öğrencileri, benim sizlere vereceğim tavsiyeler bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sınavı elinizden gelenin en iyisiyle yapacağınıza sonsuz bir şekilde tüm kalbimle güveniyorum. Sizleri seviyorum ve başarılar diliyorum.